Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an çocukların odasındayım. Zaten fark etmişsinizdir. Camı açtım. E, buranın nevresimlerini değiştireceğim. Çocuklarınkini yani. Bugün günlerden pazar bu arada ve bugün ne yaptık ondan birazcık bahsedeyim. Kahvaltı yaptık. Ailece sohbet muhabbet ettik. Ondan sonra Emrah bir film indirmiş. O filmi ailecek izledik. Çocuklar öğlen yemeğini yediler ve artık yeni kalktık ayağa. Gerçekten o kadar miskinlik var ki ailece hepimizde şu anda. Bugün miskin olmamızın sebebi e, Derin'in iki gündür midesi çok rahatsız. Yani hiç tadı yok, sürekli bir çıkarma hali, çocuğun midem bulanacak diye bir şey yemiyor. Güç bela anneciğim bir şeyler ye, işte internetten falan da bakıyorum bilmediğim mideye iyi gelen bir şeyler var mı diye onları yapıyorum ama onları yemesiyle ya da içmesiyle geri çıkarması bir oluyor falan. Tabii ki de doğal olarak uyumadı. O uyumunca biz de tabii ki uyku gözüme girmedi yani. O yüzden böyle bir uykusuzluk falan da bize bir miskinlik vermiş olabilir. Ama çok şükür bugün biraz daha iyi. Film falan izledik. Çorba da çok şükür yedi. Sonra Emrah'la dedik hadi Bismillahirrahmanirrahim deyip bir kalkalım. Kendi yatağımı düzeltmiştim. Çocukların nevresimini değiştireceğim diye ona ellememiştim. Emrah da odalara süpürge tutuyor. Şu an durdurdu ama sesi gelebilir birazdan. Sonra akşama yemek yapacağım. Yemeğim yok. Ne yaparım bilmiyorum. Artık video içerisinde de onu görürsünüz. Evet, ben hemen nevresimleri değiştirmeye bir başlayayım artık. Yeniler serildi. Şöyle kirlenenler gidiyor. Çocukların yorganını da kısa programda bir çalıştırayım dedim. Biraz oldu. Onları da yıkamayalı. Buraya koyamayacağım <laughs> şimdi. Elimde kamerayı da bırakamadım. Şuraya koyayım da o yorgan çıkınca bir yorganı koyarım. Onları da kirli sepetine rahatça yerleştiririm. Yorgan kalabalık yapmasın diye çünkü sepetin önüne koymuştum. Merhaba annem. Bakalım çocukları da bir yıkayacağım. Aslında derine dün yıkayayım dedim ama Yani tabii ki çocuk halsiz hissediyor kendini sürekli yediğini çıkarmaktan, çıkarmasa bile öğürmekten. İstemedi. Bugün biraz daha toparladı kendini. İnşallah banyo yaptıktan sonra da biraz daha rahatlar. Kutuyu da burada bırakmışım. Sabah kahvaltıdan sonra şey yaptım. Burun bandı yapmıştım. Bunu götüreyim. Buraya gelmişken size şey de göstereyim mi arkadaşlar? Beni çok uzun zamandır takip edenler, derinin küçüklüğünü bilen arkadaşlar. Derine yavaştan dalini bıraktırmaya çalışıyoruz. Çünkü elbette ki yaş ilerledikçe falan saçına dalin yetmemeye başladı. Ama hangi şampuanı denersek deneyelim kepek yapıyor, kaşıntı yapıyor. Zor geçiyordu derin için. Sonra Sebamed'i denedik. Çok uzun zamandır, rahat iki üç yıldır falan Sebamed'in bu şampuanını kullanıyoruz. Yani olan o kepeği bile gerçekten ilk başta kocaman kocaman kepekler halinde çıkmaya başladı. Demek ki artık kepeği deri attı herhalde. Şu an tamamen <laughs> sallıyorum. Belki bunun başka bir açıklaması vardır. Ee, ondan sonra hiç kepek kalmadı ve başka şampuana da geçmek istemiyorum. Kepeği bir yandan, kaşıntısı bir yandan tekrardan hani göze alamıyorum onu tabii ki. O yüzden şampuanı bittiği için yeniden bundan aldım. Şöyle göstereyim. Böyle. Normalde bunun fiyatı yüz lira falan. Ama indirimde genelde alıyoruz bunu. kırk dokuz doksan, elli lira diyeyim. Gratisten aldım. Bundan alırken de bir tane de kendime şöyle biliyorsunuz cilt kapsülü kullanmayı seviyorum. Deneme amaçlı aldım. Bee Beauty'nin, Bee Beauty'nin <laughs> Allah'ım bir şey de dilim hemen döner mi acaba? Yaşlanma karşıtı diyor. İçinde elli adet varmış. Cilde esneklik kazandırır. Cildi derinlemesine temizler diyor. Bunu aldım yirmi liraya. İçinde elli tane. Yani şu neden netlemiyor, kusura bakmayın. İnşallah bu da Isana markasınınki gibi başarılı olur. Ne yine söylüyorum tabii ki yaşlanma karşıtı vesaire bu tarz şeylere pek inanmam, ne bileyim kırışıklığı önleyici şeyler falan bunlara inanmam. Ama hani bu kullandığım kapsüllerde uzun süre cildinizi nemli hissediyorsunuz. Şu an beni asla netlemiyor. <laughs> Böyle yani şöyle mini bir gratis alışveriş yapmış olduk kısacası. Bunu kutusundan çıkarayım. Bunu atalım. Bunu da çekmeceme koyayım. Çünkü elimde kullandığım kapsüllerim bitmedi. O bitince buna başlarım. Şunu da buraya koyalım. Rafına. Evet. Derinin yorganı yıkandı dediğim gibi zaten kısa programı almıştım. Şimdi de Kutay'ın yorganını koyalım. Size şunu göstereyim görmüşken. Şoktan bir şeyler almıştık. Kasa arkası üründe bu Yumoş'un sıvı deterjanını aldık. Bir de bunun siyah olanı vardı. Koyu renkli çamaşırlarda kullanmak için de renkli olanı alalım dedik.
Tamamdır. Daha önceden yorganları tabii ki kurutma makinesinde yıkadığım için hani bir sıkıntı olmadığını biliyorum. Çünkü öbür türlü yorganlarımı hani duşakabinin üzerine asmak da istemiyorum. O yüzden denemiştim. Çok şükür bir sıkıntı da olmadı. O yüzden kurutma makinesinde kurutuyorum. Şimdi mutfağa gidelim, yemeğimizi de yapmaya başlayalım. Malzemelerimi hazırladım. Bezelye yemeği yapacağım. Derinin canı bunu istemiş. Kutay da seviyor. İnşallah afiyetle yerler. Yanına da bir pilav yaparım. Hadi gidelim yemeğimizi yapalım. Bezelye yemeğini de tavuklu yapacaktım ama hani mide bulantısı olduğu zamanlar böyle et, tavuk gibi şeyler ağır gelir ya. O yüzden sadece böyle patatesli falan yapacağım. Yalnız soğan da o kadar acıymış ki gözüm hala yaşarıyor. Burnum iyice gevşedi. Ben size daha fazla sıkmayayım. Klasik bezelye yemeği, patatesli. Havuç olsaydı havuç da koyacaktım. Havuç kalmamış. Yemeğimi koydum ocağa. Sonra aklıma bu geldi. Şöyle biten bir turşum var. Normalde ben bu turşu suyunu bazen içerim. İçmeyi seviyorum turşu suyunu. Ama tabii ki tansiyon düşük biri olduğum için de risk oluşturuyor. O yüzden çok da içemiyorum. Sonrasını döküyordum. Ama annem tadında falan bir değişiklik yoksa aynı turşu suyunu kullanabilirsin dedi, üzerine istediğin malzemeyi ekleyerek. O yüzden öyle bir şey yapacağım ama hani elimde bu kadar karnabahar ve şöyle mor lahana var ki çocukların şu ara en severek yediği turşu. Evet, şu ara turşu çok yapıyorum ama inanın hani annem, kayınvalidem falan onlara gönderiyorum ve çok şükür ki onların da turşuları güzel çıkıyor ki eminim sizlerde de olur. Böyle büyük bir korkum vardı, acaba onlarınki de bizdeki gibi iyi çıkar mı? Hani aynı şekilde yaparsınız ama aksi gibi birine vereceğiniz şeyin tadı farklı olur. E, ama çok şükür güzel çıktı. O yüzden onlara da bittikçe yine gönderiyorum. Sorun olmuyor, fazla turşu tüketiliyor. Ne diyecektim ben? Ha, şey diyecektim. Onun içine koysam böyle hepsi havaya mı kalkar? Yoksa küçük bir kavanozum var şu şekilde. Bunu da yıkadım yeniden de. Bu da az gelir. Şöyle görünüyor mu? Hani bu da az gelir gibi geldi. Yani bunun içine koyacağım. İçine tabak gibi bir şey, böyle bir ağırlık olabilir havada kalırsa. Hani tam turşu suyuna girsin hepsi istersem ama neyse. Deneyeceğiz bakalım. İlk kez böyle kullandığım bir turşu suyuyla tekrardan turşu kuracağım. Hayırlısı. Demek istediğim şuydu, görüyor musunuz? Şu an suyu altta kaldı. Yani benim bunun üzerine bir şey koymam lazım. Öyle değil mi? Ee, ne yapabilirim ki?
Aslında çok da altta kalmadı. Yani evet biraz havaya kalktı ama şu an sadece şu kısmı yüzeyinde kaldı. Evet biraz itince de o da oldu. Ama yeniden kalkar o. <laughs> Neyse artık böyle kalıversin. Yapacak bir şey yok. Evet. Götüreyim balkona. Pilavı da yaptım. Şöyle bir yorgunluk çöktü. Aslında yorgunluktan çok herhalde birkaç günün uykusuzluğu. Rabbim beterinden korusun elbette ama hani çocuğunuz iyi değilken sizin de canınız sıkılıyor. Tabii herhalde onların da şeyi ağırlığı mı çöktü denir ne denir tam şu an o kelimeyi bulamadım oraya. Muhtemelen ben bugün erken yatarım diye tahmin ediyorum. Çocukları yıkayacağız ya biz. Sular bir gidiyor bir geliyor bir gidiyor bir geliyor. Su çok az akıyor bir de. Ama hani bu İSKİ ile alakalı değil galiba, bizim apartmanla ilgili bir durum diye biliyorum. Bakalım, biliyorsunuz yarın pazartesi ve bilim kurulu toplanacak. Bakalım okullar açılacak mı? Yasaklar kalkacak mı? Kalkarsa ne gibi önlemler alınacak? Hangi şartlar altında kalkacak? Bakalım göreceğiz. Hayırlısı bakalım. Dört gözle derin de bekliyor okul açılacak mı diye. Çok çok heyecanlı. Çok istiyor okul açılsın. E bir de dördüncü sınıf biliyorsunuz. Ortaokul oluyor Allah'ın izniyle. Zaman ne çabuk geçti, öyle değil mi? Öğretmeni değişecek tabii ki ve buna üzülüyor. Öğretmenine doyamadılar çocuklar yani. O yüzden de çok istiyor okullar açılsın. Rabbime emanet çocuklarımız. Tabii biz de önlemlerimizi elbette ki alacağız. Hayırlısı okullar açılırsa. Yemeklerim pişti. Size yemeklerimi göstereyim mi? O yüzden ayağa kalktım. Pilavın altını kapattım. Menüm de bu şekilde hazır oldu. Menü gösterme sebebimi her daim söylüyorum. Bize fikir oluyor Tuğba. Ne yapsak diye düşündüğümüz zamanlar senden görünce ertesi gün menümüzü öyle ayarlıyoruz. Bize kolaylık oluyor diyen arkadaşlar olduğu için. Makine bitti. Şimdi kurutmaya o yorganı da atalım da kurusun. Oğlumun yorganı da geldi. Ay Emrah da aşağıya indi vanalara bir bakayım diye. Ee, vananın birisi çok çürümüş. Hareket bile ettirilmiyor. Hiç bakamadım dedi. O yüzden mecbur İSKİ'yi çağıracağız dedi. Bakalım inşallah İSKİ de hemen halleder. Su, su sorununu çözeriz. Susuzluk gerçekten zor. Elektrik olmasa da zor. <laughs> Eski zamanlarda olsak ne yapacakmışız acaba, öyle değil mi? Heh, bunları da temizlemişim. Evet, çalıştırayım artık. Çocuklar yıkandı. Şimdi krem sürüyorlar. Ciltlerinin kuru ve hassas olduğu dönemlerde bunu kullanıyorlar. Bunu birçok kez gösterdim zaten.
Ee, diğer türlü Johnson's Baby'nin şey losyonunu kullanıyorlar. O çok, onu çok seviyorlar zaten. Su biraz nasıl diyeyim taziğini arttırınca Emrah dedi ki hemen çocukları yıkayalım o zaman. Emrah Kutay'ı yıkadı, giydirdi. Onu giydirirken ben de Derin'i yıkadım. Ondan sonra öyle tam çocuklar çıktı, suyun taziği azaldı. Yoksa normalde Derin yıkanacağı zaman önden o girer. Artık yavaştan büyüdüğü için kendini şampuanlıyor, duş jelliyor falan filan. Sonradan ben girerim yanına. Ee, yardıma gidiyorum ona. Öyle yapar ama dediğim gibi su gitmek üzere olduğu için risk almayalım dedik. Çocuklar öyle kalmasın. Kızımı da yıkadım. O da giyindi. Şimdi mis gibi oldular. Yemeğimiz de orada dinlendi. Ee, onu da koyarım. Çocuklar turşu istedi. Kutay da ayran istiyormuş. Ayran da yaptım. Oh mis gibi oldunuz. Ta ben rahatladım anneciğim.
Kreme sürmüş müyüm?
Aha, çok güzel olmuş.
Biraz ben sürmüş müyüm?
Evet sen de çok güzel yaymışsın. Aferin size. Ne güzel oluyor değil mi? Nevresimler tertemiz kokuyor. Siz duş almışsınız. Öyle uyumanın tadı nasıl başka oluyor değil mi anneciğim?
Bir şey demek istiyorum.
Tamam. Peki sana, sana çevireyim kamerayı, böyle mi? Görünmek ister misin?
Böyle kalsın.
Böyle görmek istemiyorum. Tamam söyle.
Benim benim dişim çıktı.
Evet. Şuradaki dişi düştü. Yanındaki de yine sallanıyor böyle, artık yavaştan azılara doğru gidiyoruz.
Sağ taraf.
Sağ taraf. <laughs> Pardon. Anne böyle bozulur. Sol tarafı gösteriyorum ben. Evet sağ tarafı. Efendim oğlum.
Şey,
Acıktınız değil mi? Onu mu diyecektim, başka bir şey mi?
ben şey bir şey söyleyecektim.
Ne?
Ee, unuttum.
Ne anneciğim? Unuttun mu?
Evet.
<laughs> Peki. Yemeği getireyim. Su da acıktırmıştır bunları. Banyodan sonra bir açlık hissi gelir. Annem hep öyle der. Su acıktırır. Efendim annem. Babanın telefonu çalıyor.
Kimmiş?
Anneannen. Kesin beni aradı.
Hı, konuşabiliriz.
Mutfakta benim telefon, duymadım. Alo. Evet mutfağa geldim. Annemle konuştum. Çocuklara soruyor. Bir de Derin'i demiştim yani birkaç gündür tatsızdı. Mide bulantısı falan, bugün nasıl, daha mı daha iyi mi diye onu merak etmiş. Evet şimdi soframızı hazırlayalım. Biz yemeğimizi bir yiyelim. O zaman şimdiden bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik. Hatta yemeğimizi de yiyeli epey oldu. Makineme falan bulaşıkları yeni doldurdum. Öyle çalıştırdım. Çünkü su yine yoktu. Geldi yine böyle parmağımdan bile ince bir şekilde akıyordu. Su ne zaman arttı dedim hemen çalkalayayım, makinemi de çalıştırayım. İnşallah bu şekilde de su devam eder. Şimdi çilek var. Çilek doğrayacağım çocuklara, eşime. Benim canım istemiyor bir şey yemek. Ondan sonra yavaştan da okuma saatimize geçeriz. Çocuklar yatar çünkü bugün erken de uykuları geldi gibi görünüyor. Bir bakarız.
Ondan sonra ben de duruma göre çocuklar yatınca ben de yatarım diye düşünüyorum. Ben artık videomu sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Benim bebek saçlar yine beter, tel toka taktım. Burada iki tane tel toka var ama tutmuyor tabii ki. Durmuyor içinde. Efendim annem.
Babanın eldiveni nerede?
Bilmiyorum anneciğim. Ne yapacaksın? Halk mı olacaksın?
Hı?
Hı hı. <laughs> Ee, ne diyordum? Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize o güne kadar çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.